Hiçbir bela o sadaka barikatını aşıp da seni yakamaz. Onun için sabah evden çıkmadan vereceksin. Yola çıkmadan, temel atmadan mutlaka günlük sadaka verin. Ara öğünleri gibi ara namazları kılın. Bol zikirler yapın, sıla-i rahim yapın. Günde bir kişiye Allah'tan bir cümle söyleyin. Prensip edinin. Bugün Allah'tan bir şey söyleyemedim. Peygamberden bir şey bahsedemedim. Ahireti güncelleyemedim, gündem alamadım. Suçlu olun. Hatta telefonda söyleyin. Ya ne var ne yok? Ya sıkılmışsın umarım falan deyin hiç olmazsa. Tele tebliğ yapın. Tele tebliğ. İnternetin fonksiyonlarını Allah'ın rızası için kullanmaya çalışın arkadaşlar. Allah'ın sunduğu teknolojik ürünleri gavur gibi kullanmayın, kusura da bakmayın. Teknolojiyi Müslümanca kullanacağız. Nasıl gavur benim ayvalık zeytinyağımı Bismillah diye yemiyorsa, ben de onun teknolojisini Çince kullanmayacağım, Almanca kullanmayacağım, Amerikanca. Nece kullanacağım? Müslümanca.